Bu baş belası herif yine benim peşime takıldı. Akşam terasta buluşmak istiyor. Geçen defa gitmediğim için bana çok kızgın.
Beni dinle. Onunla burada konuşma. Bize doğru geliyor. Muhtemelen niyeti bu çünkü. Ama mahalleden biri görürse ve abimin kulağına giderse beni kesin öldürür.
Tamam sus.
Neredeydin sen? Terasta buluşmaya gelmeni bekliyordum.
Geleceğimi ne zaman söyledim ben sana? Ve canım ne isterse onu yaparım.
Seninle konuşmam gerek. Çok önemli bir şey var.
Ama benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Gidelim Mano.
Bu yaptığın doğru değil Saniye.
Beni tehdit mi ediyorsun?
İstersen öyle de.
Gidelim Saniye, mahallenin diline düşeceğiz.
Bırak beni. Benim kimseden korkum yok. Hatta şimdi bağırır mahalleyi buraya ben toplarım. Bu adam bize sarkıntılık ediyor derim. O zaman ne olacağını o düşünsün. Bu ders ona yeter. Yürü Mano.
Şeri canım, Saniye'yi ara bir sor. Nerede kaldı bunlar? Geç oluyor.
Eminim yoldadırlar yenge. Saniye'nin bir arkadaşının evine gitmişlerdi.
Nerede kaldı bunlar?
Ne gereği vardı? Bunca şeyi yapmak zorunda mıydın? Zaten böyle şeylerden hiç anlamıyorsun. Gülünç duruma düşeceksin.
Sabahtan beri mutfaktaydım ben. İnsan biraz takdir eder.
Bana söyleyebilirdin. Eve dönerken getirirdim.
Senin sandığın gibi değil. Çocukluğumdan beri iyi pasta yaparım ben. Herkes her zaman çok beğenmiştir.
Ailenin bu kadar zevksiz olduğunu tahmin edemezdim.
<laughs> Komikti. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam canım.
Affedersin.
Niçin bu kadar geç döndünüz siz ha?
Çok haklısın teyze. Evet, biraz geç kaldık. Aa, bugün kimin doğum günü?
Yasin'in doğum günü canım.
Kutlu olsun.
Bu şey gerçekten pasta mı oluyor?
Pastam hakkında kötü bir şey söylemeye kalkma.
Kızma kızma, şaka yapıyordum sadece. Neden her şeye sinirleniyorsun sen?
Muntaha ve Ayhan nerede? Her şey soğuyacak.
Ha işte onlar da geldi. Hadi canım hemen buraya gelin. Bir an önce pastayı keselim.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam, aleyküm selam.
Pasta ne için? Kimin doğum günü?
Yasir'in canım.
Kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Bence bu pastayı kesmek için bize bir kılıç gerekiyor. Bıçakla olacak iş değil.
Saniye. Ne sanıyorsun? Beni canın her istediğinde bırakıp gidebileceğini mi? Ben seni asla bırakmayacağım. Benimle evlenmek zorundasın sen, anladın mı?
Ne olur, ne bu saçmalık?
Benimle oynayamazsın. Önce bana yakınlaşıyorsun, sonra geri çekiliyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen? Sana ne sözüm var benim?
Ya, benimle terasta buluşmuyor muydun? Söyle.
Yalan söylüyorsun. Benim kızım öyle biri değil.
Hayır, yalan söylemiyorum teyze. Benimle hep gizlice terasta buluşurdu.
Bu doğru değil. Yalan söylüyor anne.
Hayır, yalan değil. Doğruyu söylüyorum ben. İnanın bana. En son birkaç gün önce terasta buluşmak için sözleşmiştik. Muntaha yenge oradaydı. Ben de onu görünce kaçtım.
Tamam, bu kadar saçmalık yeter, anladın mı? Evine git. Büyüklerini buraya gönder.
Ya nedenmiş o abi?
İkisini bir an önce evlendirelim istiyorum. Belli ki başka bir seçeneğimiz yok.
Ailemi buraya gönderirim.
Yemin ederim yalan bu dayı. Benim onunla hiçbir ilgim yok.
Sessiz ol. Bana doğruyu sen mi söylersin, ben mi bir şekilde söyleteyim?
Dayı.
Yalan konuşma, tamam mı? Yalandan nefret ettiğimi herkes çok iyi bilir.
Saniye. <laughs> Dayına doğruyu söyle. Fahat'la olan bu ilişkin ne zamandır var senin?
Öyle bir şey yok anne. O hep benim peşimde. Size söylediği her şey yalan.
Her şeyi göze alıp bu eve girebildi ama.
Hem neden Münteha'nın adını andı ha? Söyleyin. Münteha'nın o an orada ne işi vardı? Söyle bana Mano. Hadi söyle çabuk.
Yengemi terasa gönderen bizdik.
Neden?
Bilmiyorum, bu Saniye'nin planıydı, ona sor söylesin.
Ne planı? Ne diyor bu?
Yok öyle bir şey. Mano yalan söylüyor. Mano?
Benim kızım olduğuna inanmıyorum bile.
Halit tamam, bağırıp durmasana kıza. O ne yaptı?
Senin kızın anne. Evet, senin bu kızın benim yuvamı yıkmaya çalışıyor anne. Ve bu ilk de değil. Daha önce de oldu. Sor ona. Sor da söylesin. O kafeye çağırdığı adamın kim olduğunu sor. Maksadının ne olduğunu söylesin. Ve suçun nasıl zavallı Münteha'ya attığını. Ben de doğruyu söylediğini düşünüp aptal gibi kandım.
Söyle. Saniyenin aklına uyup ne yapıyordun? Söyle.
Çocuk mu ki saniyenin her dediğini yapıyor? Bunun kendi aklı yok mu?
Anne.
Saniyeden farkı yok ki. Mano, anlat herkese. O adamın kim olduğunu söyle.
Ben bu...
Geveleyip durmasana. Neden şimdi konuşmuyorsun? Kimdi o adam söyle. Söyle çabuk. Susma öyle konuş diyorum.
Bir arkadaşım benimle evlenmek istiyor.
İşte görüyorsun. Kızının yediği haltlara bak.
Onu böyle mi yetiştirdin? Yaptığın bu muydu?
Ben seninle sonra ilgileneceğim. Oğlum sen durma. Münteha'nın yanına git.
Onun yüzüne nasıl bakarım anne? Ona öyle çok hakaret ettim ki. Çok büyük yanlış yaptım.
Git onunla yüzleş. Bunu yapmaya mecbursun. Dua et ki o kız seni affetsin. Yoksa hayatın boyunca bunun pişmanlığını yaşarsın. Bunu sakın unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.